Merhaba arkadaşlar, bugün de size noodle yapacağız. Noodle için önce tavuğumuzu, mantar, e, soğan, sarımsak, mısır, yeşil biber. Eğer mevsime uygunsa kahve biber de kullanabilirsiniz. Şu an olmadığı için ben yeşil biber kullanacağım. Havuç, taze soğan ve soya sosu tabii ki en önemli olan, tadını, lezzetini veren ve bir diğeri de susam yağımız. Bu şekilde susam yağı ve soya sosu olursa eğer bu uzak doğu yemeklerin, işte Kore mutfağının e, tadını tam olarak alabilirsiniz ve köri, karabiber, tuz kullanacağız. Ve yine en önemlisi noodle'ımız. Bu şekilde de satılabiliyor. Kıvırcık erişte diye. Üstün lezzet ödülü var bunun. Ve bir de hani dışında hiçbir resim olmayan, direkt içindeki şu şekilde makarnalarının göründüğü paket var. Ben ilk başta ondan kullanıyordum ama şu an bunu gördüm. Bundan aldım. Bir pakette altı adet var. İçerisinde çünkü tam olarak yapılmış. Hatta açayım size. Böyle altı tane bu parçadan var. Biz üç tanesinden yapacağız. Bu kadar malzeme ve üç parçada makarnamızdan, yani noodle makarnamızdan kullanacağız. Eriştemizden diyeyim daha doğrusu. Erişte olarak geçtiği için çin eriştesi diye geçiyor bu. Yani adı aslında. Ama bu üzerinde kıvırcık erişte yazıyor. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Öncelikle tavuklarımızı bir soteleyeceğiz. Tavamın altını açtım. Burada çin eriştemi e, haşlamak için bir tenceremi ayarladım ve ma- e, mantarlarımı da atacağım buraya. O yüzden bir tava da ayarladım. Şimdi tavuğumu yapacağım yere sıvı yağımı, zeytinyağımı koyduktan sonra tavuklarımı da koyuyorum. Tabi biraz ısınsın, öyle koyalım. Tavuklarımı jülyen doğradım.
Şimdi diğer tavuğumun da altını açtım. Ona da biraz sıvı yağ ekliyorum. Mantarlarımı atıyorum. Mantarı hani bazı kişiler direkt tavuğun üzerine atıyorlar ama ben mantarın o siyah suyu çıktığı için ayrı yerde yapmayı tercih ediyorum. Mantarımın şöyle kapağını kapatacağım, bir tur karıştırayım. Burada malzemelerimizi çok fazla pişirmiyoruz arkadaşlar. Yani tavuğumuzu öyle çok çok aşırı pişirmememiz gerekiyor. Bir tık diri kalacaklar. Tavuklarımdan sonra aynı tavada biberlerimi, soğanımı ve biberlerimi alacağım. Havucu alacağız. Yeşil soğanı azıcık içine, biraz da dışına hani süslemek amaçlı atacağız. Biraz zeytinyağı ekliyorum.
Ben bu aşamada tavuğuma tuz atıyorum. Soya sosundan da az koyacağım. Genellikle herkes tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra soya sosunu kullanıyor. Şöyle Kühne'nin soya sosu. Evet, soya sosunu kullanıyor işte en son koyuyorlar yani. Şimdi soya sosunu genellikle herkes tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra ekliyorlar. Ama ben böyle tek tek malzemeleri pişirirken pişirme esnasında da ekliyorum ki o hani soya sosunun tadı birebir hani özdeşleşsin. Mesela tavukla veya mantarla özdeşleşsin. Aynı zamanda susamla da o şekilde. O yüzden hemen az bir şey ekliyorum. Bu arada soya sosu tuzlu. Hani tuzu ona göre atın. Tuzu seviyorsunuzdur veya sevmiyorsunuzdur. Biraz da susam yağı.
Mantarlarımız evet suyunu saldı iyice. Az bir şey, buna da tuz yapıyorum. Bu arada ben kaya tuzu kullan-, kullanıyorum. Himalaya ta-, kaya tuzu. Hem daha sağlıklı. Biraz fazla atıyor gibi görünebilirim ama diğer billur tuzlara göre çok fazla tat vermiyor. Mantarlarıma da bu aşamada birazcık soya sosu ekliyorum. Bir tık daha piştikten sonra tavuklarımı alacağım. Tavuklarımı alıyorum artık. Soya sosu koyduğum için rengi biraz daha böyle kahverengi oldu. Şimdi aynı tavada biberlerimi, havuçlarımı, soğanımı yapacağım. Soğanımı, Siz malzemeleri kendi isteğinize göre, evdeki malzemelere göre azaltıp arttırabilirsiniz. Hani illaki bu ölçeklerde bu kadar malzeme kullanmak zorunda değilsiniz. Hiçbir şekilde zaten ölçek yok bunda. İstediğiniz miktarda koyacaksınız. Şimdi havucunu şöyle. Bunun özelliği sadece jülyen doğranması. Tavuğunda, malzemelerinde jülyen şeklinde doğranması. Wok tava olması bu aşamada önemli. Bu arada bu Çin eriştemizden bahsedelim. Benim size diğer söylediğim erişteyi Migros'tan almıştım ben. O yani daha kalın ve daha büyüktü erişteleri. Bu daha böyle ince ve hani bir parçası daha az. Hani üç parça diye söyledim ama ben diğer dediğim işte o Migros'tan aldığım diğer Çin eriştesinde üç parça kullandığımda tam geliyordu. Hatta fazla bile geliyordu. Ama şu an hani dört parça kullanacağım. Dediğim gibi çünkü çok küçükmüş bu. İlk kez kullanacağım bunu.
Hani bunu da Migros'tan aldım. Bunu da nereden aldınız diye sorarsanız bunu da Migros'tan aldım. Ama bunun dediğim gibi üzerinde Nudo diye markası var. Diğerinin üzerinde hani markasını hatırlamıyorum ne yazıyordu ama direkt paketin içi görünüyordu onda, böyle baktığınız zaman paketin içini direkt görüyordunuz. Hatta bulabilirsem fotoğrafını eklerim şimdi videoya da. Evet, şimdi mantarlarımız suyunu çekti. Altını kapattık. Tüm malzemeleri karıştırırken mantarımızı da ekleyeceğiz. Şimdilik mantarımız durabilir. Havuçlarımız da olmaya başladı. Biberlerimi ekliyorum. Havucun bu güzel kokusu geliyor bu arada. Biraz susam yağı ekliyorum buna da. Soya sosu. Biraz daha soya sosu ekleyeceğim. Yani ben çok seviyorum, yani başkaları hani sevmiyorsa ona göre az ekleyebilirsiniz. Ben de seviyorum, eşim de seviyor. Evet, şimdi sarımsağımı ekliyorum. Hepsinin kokusu böyle çok güzel oldu. Şimdi sarımsağı da ekleyince soya sosunun, susam yağının, havuçların var ya, hepsinin kokusu çok güzel oldu, anlatamam size.
Yeşil soğanımı da ekliyorum. Taze soğanımı. Şöyle üzerine serpiştirecek kadar da bırakmamız gerekiyor. Bunu tavuk yerine et olarak da yapabilirsiniz. İlla ki tavuk yapmak zorunda değilsiniz yani. Etli yaparsanız içerisine kabak da koyuyorlar. Kabaklı da yani o zaman kullanabilirsiniz. Evet, çok güzel kokular yükseliyor. Ve mısırımı da ekliyorum. Bu da hazır. Şimdi tüm malzemelerimizi karıştıracağız. Çin eriştemizi de haşlayıp malzemelerimizi onu da en son olarak katacağız. Tavuğumuz, mantarımız. Oh, mantar da çok güzel kokuyor. İçerisine bunu da susam, e, soya sosu koymuştuk. Şimdi biraz köri atacağım. Şimdi biraz köri atacağım. Karabiber. Nefis kokular devam ediyor tabii köriyi de eklediğimiz için.
Evet, hazır. Harcımız hazır yani. Şimdi çin eriştemizi haşlamaya geçiyoruz. Şimdi geldi eriştemizin haşlama vaktimiz. Şimdi eriştemizi haşlama vaktimiz geldi. Susam yağından suyumuzu biraz ekliyorum. Bir. Üç parça atacağım. Dört atmayı düşünmüştüm ama üç atacağım yine. Malzemem oldukça fazla çünkü. Biraz da tuz. Yani çok fazla pişirmeyin. Çubuklarımız var çünkü biliyorsunuz ki bu ramenleri ya da işte noodle'ları yediğimiz çubuklar şöyle. Bunları hani tutmamız için çok hamur olmamasına dikkat edin. Ben bu çubukları Ikea'dan almıştım. Ikea'da paket içinde dört çift miydi sanırım satılıyordu. Şöyle piştikçe ayrılmaya başlıyor zaten. Hemen üç dakika falan bir haşlanması yeterli olacaktır.
Şunlar iyice hani ayrılsınlar. Oradan anlayabiliriz pişip pişmediğini. Henüz içinde yumuşamayıp ayrılmayanlar var çünkü. Daha sonra süzeceğiz noodle'ımızı ve diğer malzemelerimizi karıştıracağız. Yine çok az soya sosu ekleyeceğim ben oraya karıştırırken de makarna. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yeterince şiştiler zaten. Şimdi bunları diğer harcımızın içerisine alabiliriz. Şimdi dediğim gibi biraz daha soya sosu ekleyeceğim. Onun dışında yorumlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. Abone olup videomu da beğenirseniz böyle videonun devamında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.